Herkese merhaba arkadaşlar. Peri Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için bomba gibi bir iddia getirdik. Aldığımız haberlere göre Kerem Bursin yeni bir diziye çekiliyor. 3 Kuruş dizisi yeni sezon için hazırlanan çok iddialı bir dizi. Artık dizi sete inmeye hazırlanıyor iken sürpriz bir iddia geldi. Kadrosunda sadece Uraz Kaygılaroğlu olduğu ve diğer iki başrol belli olmadığı seri katil İrfan için Sen Çal Kapımı final çekimleri bitmesiyle Kerem Bursin 3 Kuruş dizisi iddiaları ortada dolanmaya başladı ve bu karakteri Kerem Bürsin'in canlandıracağı söyleniyor. Şimdilik haber kesin değil arkadaşlar. Tabii ki dedikodular her zaman da doğru çıkmıyor. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.